Evet, bu kez olmadı sayın seyirciler. Eurovision şarkı yarışmasında ülkemizi bu gece birinci yarı finalde temsil eden, daha doğrusu dün gece yarı finalde temsil eden Yüksek Sadakat finale çıkmaya hak kazanamadı. En çok üzülenlerse final biletini çok önceden alan gurbetçilerimiz oldu.
Çok üzüldük ve bayağı şaşırdık. Yani hiç beklemiyorduk açıkçası ama evet.
İstanbul'dan geldiniz değil mi?
O kadar geldik ama iyi çıksak iyi olurdu.
Düsseldorf Arena'nın basın merkezinde gazeteciler de şaşkındı.
Evet, açıkçası şok halindeyiz. Ben haber hazırlarken finale katılacağımızı garanti gibi görüyordum. Fakat olmadı.
Finale kalmayı başaran Azerbaycanlılar da Türk izleyicilerin üzüntüsüne ortak oldu.
Ve bugün ne söyleyebiliriz ki biraz e, üzüldük aslında, çünkü e, her zaman Türkiye'nin yanımızda olmasını istiyoruz ve e, her zaman e, e, bizim on iki puanımızın Türkiye'ye gitmesini diliyoruz ama e, maalesef bu sene olmadı. Umarım gelecek sene.
İspanya, Azerbaycan ve Yunanistan oldu. Eurovision'un ikinci yarı finali Perşembe gecesi gerçekleştirilecek ve yapılan elemenin ardından yirmi beş ülke cumartesi akşamı finalde yarışacak.
Evet, ayrıca çalıştılar. Yarışmanın en ilginç sahne şovlarından birine imza attılar. Performanslarıyla taraflı tarafsız herkesin beğenisini kazandılar ama yetmedi. Dün geceden bu yana ilk kez konuşacaklar. Yüksek Sadakat Düsseldorf'tan yayınımıza katılacak ve duygularını bizlerle paylaşacak. T R T muhabiri Tayfun Öcal grup üyeleriyle birlikte. Tayfun Öcal, sözü vakit kaybetmeden size bırakalım.
Evet, e, tabii ki hepimiz e, biraz üzgünüz ancak morallerimiz bozuk değil. Grup üyeleri de yanımda. Onların da moralleri gayet iyi. Çünkü herkes şundan emin, dün gece tüm Türkiye ve tüm Avrupa sahnede ekibimizi gayet e, modern bir şovla ve yine muhteşem bir şarkıyla temsil ettiler. Onlar üstlerine düşen her şeyi yaptı. E, büyük ihtimalle oylar açıklandıktan sonra göreceğiz. E, Birçok ülkede yaşayan Türkler de üzerine düşen görevi yaptı. Ancak bu Eurovision elli altı yıldır e, iyi kötü bu şekilde devam ediyor. Öyle değil mi Kutlu Özmakinacı?
Elbette biraz öyle. Sonuçta bu bir yarışma. Kazanmak da var, kaybetmek de. O yüzden çok da fazla e, üzülmeye e, gerek olmadığını düşünüyoruz. Bu seneki, e, geçen senekilerden tek farkı belki de Eurovision tarihimizin en e, zor gruplarından birine düşmüş olmamızdı. Bu biliyorsunuz Eurovision'da ülkelerin birbirleriyle olan politik e, yaklaşımları, politik ilişkileri çok belirleyici rol oynuyor. Maalesef de bu bir türlü aşılamıyor. E, bu yarışmayı müziğin yarıştığı bir platform haline bir türlü dönüştüremiyoruz. Dönüştüremiyor insanlar diyelim. Bizim görevimiz bu değil. İnsanlık bunu beceremiyor belki de. Avrupa bunu beceremiyor. E, dün akşamki yarı finalde Bülent abinin de e, ilk e, kurallar çekildiğinde çok e, isabetle belirttiği gibi e, on dokuz ülkeden on yedisi bize tarihlerinde hiç oy vermemiş ülkelerdi. Bu bize denk geldi. Olabilir. Bu o on yedi ülkenin toplamda elli puan oy vermemiş olan on yedi ülkede bir gecede yetmiş puan almamız gerekiyordu. Biraz im- imkansız başarmak gibi bir şeydi bu aslına bakarsanız. Şarkımız da bunu becerebilecek kadar iyiydi ama e, çünkü e, biliyorsunuz e, burada her zaman şeyler oluyor. E, bu grubun favorisi e, üç taneydi. Şimdi bunları rahat rahat söyleyebiliyoruz çünkü yarışma geçti. Norveç, Ermenistan ve biz. Nedense bu üç favori çıkamadı. Daha çok e, bambaşka ülkeler çıktı. E, müzikal favoriler bunlar tabii ki. Bunu da gözden kaçırmamak lazım. E, sonuç itibariyle e, işte bu böyle bir durum. Kazanmak var, kaybetmek var. Fakat işte bunu biraz daha müziğin yarışabildiği bir platform haline dönüştürebilirsek, e, biraz daha e, kafalardaki e, sınırların aşılabildiği, ön yargıların aşılabildiği platform haline dönüştürebilirsek, bu elbette e, Avrupa fikri için de çok önemli bir kazanım olacak. Çünkü Avrupa fikrinin arka planında bence bu yatmalı. Yatıyor gibi gözüküyor ama yatmıyor, yatmadığını her seferinde bir kere daha şeyle anlıyorsunuz. Enteresan, e, Türkiye'de e, mutlaka yorumlar yapılıyordur. Tam tersine biz buradan geçseydik bu sefer de birincilik, ikincilik, üçüncülük için koyacak. Çünkü bize bütün oy veren ülkeler de o taraftaydı. Yani bur- burada bize e, nasıl diyelim e, bizim aleyhimize işleyen süreç orada bizim lehimize işleyecekti. Bu da aslında tabii ki olmaması gereken bir şey. Çünkü e, dediğim gibi sadece şarkınıza yarışıp sadece şarkınızın kalitesiyle burada bir yerlere gelmeniz gerekiyor. Sizi seven ya da sizden nefret eden ülkelerin aynı grupta bulunması ya da bulunmamasıyla bir yere varmamanız gerekiyor bence. Fakat bunu hala bir türlü e, Avrupa'da oturtamadılar. Bu yarışmanın e, sisteminden de mi kaynaklanıyor bilmiyorum. Kura çekiş sisteminden de mi kaynaklanıyor? Onu da bilmiyorum. Sahiden bu işlerin çok da şeyi değilim, uzmanı değilim. E, belki Bülent abi bu konularda hepimizden çok daha fazla şey biliyor. Fakat o ilk kura çekildiğinde e, söylediği zaman yani bu gruptan çıkmak deveye endek atlatmaktan zor dediğinde e, yani biraz da doğruyu söylüyordu gerçekten.
Doğru, haklısın. Peki bu aşamada ben hemen grubun solisti Kenan Vural'a dönmek istiyorum.
Evet.
Ee, en buruk tarafı da şu herhalde, değil mi? Ee, burada şarkınız Live It Up, e, yani hayatını yaşa, e, sanki Düsseldorf'ta herkesin hayat felsefesine dönüşmüştü.
Evet. <laughs> Ee, olabilir, bilmiyorum. Olabilir.
Yani ortam, e, diğer gruplarla rakiplerinizle ilişkileriniz açısından değerlendirdiğinde e, senin için nasıl geçti diyeyim?
Evet. Evet. Valla benim için çok iyi geçti. Ee, ben aslında bir anekdotla e, bu soruya cevap vereyim ki bu örnekler aslında çoğaltılabilir. Ee, yarı finalden bir önceki gün, iki önceki gün ikinci e, genel provamızı yaptığımızda Yunan delegasyonundan gönüllü olarak e, burada çalışan e, bir arkadaş geldi, beni buldu. E, dedi ki senden bir iyilik rica ediyorum. Ben de elimden gelen bir şeyse seve seve yaparım dedim. E, bana çıkarttı boynundan bir kolye. E, bunu böyle tutuşturdu elime. Bunu dedi e, senin saklamanı istiyorum. Ben dedim ki olur ama yani bunun özel bir manası var mı? E, bu kolyeyi kendisine annesi dört sene önce e, iyi şans getirsin diye vermiş. Ben yeterince taktım bunu.
ve bundan sonra da bunu senin e, saklamanı istiyorum. Bu da sana iyi şans getirsin ama senin annenin hediyesi, bunu dedim ben kabul edemem falan. Çok ısrar etti, sıkı sıkı böyle ellerimi tutuşturdu. E, ve ben o zaman anladım ki aslında biz buradaki e, temsilimizle, e, şarkımızın dışında biz kendimiz olmakla, bütün mütevaziliğimizle, e, bütün müzisyen özelliklerimizle aslında insanların saygısını, ilgisini ve sevgisini kazanmayı e, başardık. E, zaten aslında yapmak istediğimiz bir manada da buydu. E, ve biz e, en azından, e, en azından diyorum çünkü herkes bir derece bekliyordu aslında ama en azından biz bunu e, gerçekten layıkıyla yaptık. E, ve bence de misyonumuzu e, aslında başarıyla yerine getirdik. Öyle düşünüyorum gerçekten.
Anladım. Peki, teşekkür ediyoruz. Bundan sonrası için başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Ee, evet Anda, e, bizi dün gece gayet iyi temsil eden Yüksek Sadakat'ten Kenan ve Kutlu konuklarımızı ben sözü tekrar İstanbul'a bırakıyorum.
Evet, büyük bir şaşkınlık yaşadık doğru, ancak e, tabii e, iyi ya da kötü her sonuç ihtimal dahilindeydi. O yüzden çok da fazla üzerinde durmamak gerekiyor belki de. Biz de Yüksek Sadakat üyelerine bundan sonraki müzik kariyerinde, müzik çalışmalarında başarılar dileyelim. Arkadaşlarımıza teşekkür edelim.